Charles Dickens, 7 Şubat 1812 tarihinde İngiltere'nin Portsmouth kentinde doğdu. Babası nakliyeci idaresinde memur olan John Dickens, ailesinin maddi durumu kötü olduğu için Charles'ın eğitimi ve çocukluğu zorluklar içinde geçti. Ancak 1822 yılında ailesi Londra'ya taşındı ve Charles burada iyi bir eğitim aldı. Genç yaşta gazetecilikle ilgilenmeye başladı ve 1833 yılında Morning Chronicle gazetesinde muhabir olarak işe girdi. Daha sonra yazıları popüler hale geldi ve kısa sürede edebiyat dünyasında adını duyurdu. 1836 yılında Boz takma adıyla ilk romanı olan The Pickwick Papers yayımlandı ve büyük başarı elde etti. Daha sonra Oliver Twist, David Copperfield, Nicholas Nickleby, Bleak House, Great Expectations ve A Tale of Two Cities gibi unutulmaz eserlerini kaleme aldı. Charles Dickens, Victoria dönemi İngiltere'sinin sosyal sorunlarına, yoksulluğa ve çocuk emeğine karşı duyarlılığını eserlerinde yansıttı. Onun eserleri hem eğlendirici hem de toplumsal eleştiri niteliğinde olup, hala günümüzde okuyucuları etkilemektedir. Dickens, 9 Haziran 1870 tarihinde Rochester, İngiltere'de hayatını kaybetti. Ancak edebi mirası ölümsüz kaldı ve İngiliz edebiyatının en büyük yazarlarından biri olarak anılmaya devam etti. Yayımlanmış kitapları: The Pickwick Papers, 1836, Boz'un Anıları. Oliver Twist, 1838, Oliver Twist. Nicholas Nickleby, 1839, Nicholas Nickleby. The Old Curiosity Shop, 1841, Dükkancının Serüveni. Barnaby Rudge, 1841, Barnaby Rudge. Martin Chuzzlewit, 1844, Martin Chuzzlewit. Dombey and Son, 1848, Dombey ve Oğlu. David Copperfield, 1850, David Copperfield. Bleak House, 1852, Kasvetli Ev. Hard Times, 1854, Zor Zamanlar. Little Dorrit, 1855, Küçük Dorrit. A Tale of Two Cities, 1859, İki Şehrin Hikayesi. Great Expectations, 1861, Büyük Umutlar. Our Mutual Friend, 1864, Birbirimize Benzeriz. The Mystery of Edwin Drood, 1870, Edwin Drood'un Sırrı, yazarın ölümünden sonra tamamlanamamış.